Baban oynuyor bundan.
Kaç?
Oldu mu?
yüz elli geldi bak al.
yüz elli ticket geldi. Çek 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 çek.
Onları toplayacağız. Onlarla kredi alacağız. Şey yapacağız. Oyuncak alacağız. Ama koparma Ekin. Ekin koparma.
Çek annem, tut sadece, tutabilirsin. Tut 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 tut.
Ver bana katlayalım. Ver katlayalım böyle. bin lira. Bak yüz seksen ne yüz elli kazandık. yüz elli adet. <laughs>
Aa, çok az. Çok az. <laughs>
O aferin benim kızlarıma.
Hala geliyor. Hala da geliyor.
Evet.
Hala geliyor mu Özge?
Evet Özgü çek, Özgü'yü çek.
Özge. <laughs>
Özgü hala kazanıyor. Ver bakalım.
Diyormuş sonra. At bakayım bir tane daha.
Yok.
Süreli ama gel biraz bakalım aşkım, güzel değil.
Hadi gel ötekine de bakalım, gel yan tarafa.
Anne biz burada ne yaptık? dört yüz otuz yapmışız.
Özel. Bu da ticket veriyor. Bir vuruyor.
Kaç veriyor mu?
<laughs> Hangine vurursa ticket veriyor.
He. Ya onun beş yüz ne alacak ki? Kim yapacak onu ya? Vur Ekin. Vur. Tamam bulduysan koy cebine babam. O ticket ortalıkta şu an her şey para gibi. Ha bak oynuyor kızlar bak. Ablalar oynuyor. Onları vurdukça puan topluyorlar. Ona göre ticket veriyor işte. Süreli. Tamam babacım bakalım ne oynayalım işte ona göre. Ne yapacağız bunlar? Hadi biz bunu oynayacakmışız.
Top var orada da.
Biz bunu oynamak istiyormuşuz. Tut. Babacım. seksen lira ya bak. Gel başlıyoruz hadi.
Amaç ne? Kırmızılara atacaksınız galiba. Kırmızı. At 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 at, çabuk atın. Kırmızılara kırmızılara. At Özge, at at at. Sen de at, gel Ekin. Ekin sen de at.
Ver top ver top ver. Top ver. Ekin topu bırak.
Ekin de atsın bir tane, Ekin de.
At Ekin. Ekin at.
Aferin Ekin, attın.
Babacım bize de vur Bize de bırak. Bitti bitti.
Ne oldu şimdi? Geliyor geliyor.
Dur sen bırak Ekin.
<laughs> Kaç ticket aldık?
Dur verecek, bekle.
Bu kadar al. <laughs> Özgür.
Babacım onu ne yapacaksın? O zor zor.
Top atıyorsun ona da.
O zor babam, boyuna göre alacağım ben sana, gel. Özgür öyle yaparsan yapamayız ama. Bak hepsini böyle yapıyorsun, o zaman ne oluyor? Kap- Önümüz kapanıyor.
Şunları cebine koy. E, Özgür'ün cebi büyük. Cebine koysun. Katlayın cebine koy. Ha olur.
Ben de babacım fark etmiyor kart ya.
Evet anneciğim hangisi emineceksek baban. Hadi baban atar. Bu da bak dönmeli aşkım. Hangisi yese o kadar ticket veriyor.
Hadi gel bakalım onu ben onu. Ha bak Ekin'e bir şey buldum. Ama ne olduğunu bilmiyor.
Bak dönüyor işte, onu demek istedim.
Sen çocukları bırak, biz oradan bir beş bin liralık daha at. <laughs>
Ya beş bin liralık.
Ne oldu, kazanamadın mı?
Ne verdi?
Ama
Evet onun ticket'ını vermesi lazım.
onu vermesi lazım değil mi?
Ya anne ya.
Tamam geliyor. Bak buna bak biz döndürdük. Bak bunu ka- kaç gelecek bak. Tuşu muşu yok mu?
Tamam bırak babacım, yavaş sakin.
Hı? Hı? Kaç? Kaç geldi?
Bunları vermesi lazım ama bence ya.
Dur geri gel bakayım.
Bir daha yap. Ben yapamıyorum.
Hadi gel.
Dur bir dur gelmiyor ki. Niye vermedi?
Ama vermiyorum anne.
Gel bozulmuş o.
Yazık oldu paramız ya. Oğlum ben.
Al tut ya, al tutun ya, al ya ama.
Ya ben bunu oynuyorum.
Bunu oynayacakmış kızım.
Tamam.
Uçuyoruz ya anne, uçuyoruz ya. Oradan üstüne uçuyoruz.
Tamam.
Anne.
Gel oyna hadi oyna.
Niye geleyim?
Okut kardeşini okut oynasın.
Bekle basılı tut.
Kapat geliyorum. Hadi. Oldu.
Dur babacığım dur. Başla Ekin. Ekin başla. Al başla ha. Vur.
Aa, evet buradan iniyor.
Vur Ekin. Basılı tut.
Neyi vuruyor? Aa vurdun. Bir daha bir daha Ekin vur vur vur.
Al babacığım ya aman.
Vur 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 vur. Vur Ekin vur. Evet. O geldi mi önüne? Şekil geldi. Vur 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 vur. Bassana. Karpuz geliyor bas.
Bas Ekin bas Ekin Ekin Ekin.
Combo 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 ticket. Bir daha maymun geliyor. Maymun maymun maymun.
Süre bitti.
Evet. Ticket veriyor Ekin al.
Ekin alsın bırak Özgür. Aferin benim kızıma.
Topla altı topla altı yere değmesin.
Tamam kopart kopart. Aferin ver bakalım onu da.
Devam devam ablanı takip et hadi. Bak böyle gel.
Abla boş ver ya.
Hadi. Bilme silme.
Oyun alanı var. Bak burada da var.
Bakalım. Ha, sahne var burada.
Tamam.
Boyama yapıyorlar.
Bence burada bir şey yok.
Şu zıplama aşağı iniyorsun ya, buradan iniliyor galiba. Özgü onu sordu.
Tamam ona bakalım Özgü için gel.
Anne ben burada. Ben burada.
Bu küçük, aşağıda daha büyüğü var. Tırmanma var. Seni tırmanmaya vereyim mi aşağıda?
Ne?
Giyiyorsun böyle ipi giyiyorsun, tırmanıyorsun. Bak bak Ekin şu karşıdakiler var. Bak bak Survivor var bak. Bak Survivor.
Anne ben de. Ben de istiyorum.
Özgü Survivor'a bin anneciğim.
Ama ilk önce dönelim lütfen. Lütfen.
Hangine bineceksin Ekin? Buna biner misin ortadakine?
Evet abi. Ortadaki ben
Özgü sen binersin buna.
Bilmiyorum. Yapalım hatta ya. Bebek işi bu. Ha bebek işi ama istemiyorum şu an. Bebek işi ya. Bebek işi.
Allah Allah, bebek işiymiş.
on saatte bitirir.
Zaten bebekler oynuyor.
on saatte bitirir. Hani hadi gel.
Bak şurası zıplama yeri karşıda Özgü. Zıp zıp zıplıyor. Gördün mü Ekin?
Biliyorum.
Anne hadi. Buna bak. Anne bak.
Bak orada karşıda da.
Anne bak. Kırmızı.
Evet, yukarı çıkıyorlar.
Hadi anne.
Bak şu, şurada arkada da tırmanma var. Tırmanıyorsun. Bak seninki gidiyor Özgü. <laughs>
Anne şuradan zaten.
Arkadaşlar Özgü de sıra bekliyor. Özgü'ye gelince çekeceğim zaten. Şapkası takılırken, binerken, giderken. Bu da neymiş böyle Ekin?
Kalk. Babamdan kalk.
Nasıl oluyor ki? Bir kutu gelecek öyle mi?
Evet.
He, sen basacağım bu ok. Ok hangisine değerse, hangi rakama değerse o mu açılıyor?
Evet.
He, e git al babandan kartı hadi. Aldın mı? Buraya okutacağız, buraya. Çek bakalım, evet. Sen bas şimdi, bekle. Dur Ekin, geçsin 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 geçsin. Aa gelecek ya. Dur bekle. Elini orada üstünde tut. Bas. Bas bakalım. Bas, çok bas. Dur bakalım. E, niye olmadı?
Nasıl oynanıyor bu?
Parayı çekti. Yapmadık ya, şu oku durdurması lazımdı. Bir şey vermedi.
Zamanında süresi mi var acaba? Süresine mi basmadınız?
Ay bilemiyorum ki. O zaman otomatik bassın. Bassaydı. Allah Allah.